Ve herkese merhaba, ben Helin Çelik. Bugün bir Haziran iki bin yirmi iki hafta ortasına geldiğimizde kripto para piyasasında hafta başından bu yana yakaladığımız yükselişin ardından traderların dinlenme bölgesinde olduğunu gözlemliyoruz. Bugün hem piyasanın genel koşulundan bahsedeceğiz, finansal piyasalarda neler yaşanıyor onu inceleyeceğiz. Ardından kripto para piyasasının kendi iç dinamiğinde ne gibi haberler var? Çünkü burada kritik bazı mevzular var. Bir tanesi de CoinMarketCap sıralamasında bir değişiklik oldu. Cardano yine atağa kalktı. Güzel bir ivme yarattı. Bunun arkasındaki dinamiklere bakacağız. Ee, uluslararası ilişkilerin kripto paralara yansıma durumunu inceleyeceğiz ve teknik analiz bölümümüzde de Bitcoin, Ethereum, Tron ve Cardano analizi yapacağız. Kritik bazı seviyeler vereceğiz. Bu bölümü kaçırmayın derim çünkü geçtiğimiz videoda söylediğimiz seviyeler, yani verdiğimiz direnç bölgesine kadar e, analizini yaptığımız coinlerin tırmandığını ve buralardan tepki aldığını gördük. O yüzden yeni bir görünüm nasıl, biraz ona değinmiş olacağız eskiye atıfta bulunarak. E, bir önceki videoyu da e, yine linkten izleyebilirsiniz. E, hemen genel koşullara bakalım. Küresel finansal piyasalarda neler oluyor? Nasdaq'taki yukarı yönlü hareketliliğin devam ettiğini ancak e, gün itibariyle kapanışa doğru bir miktar kar realizasyonu yaşandığını görüyoruz. Önümüzdeki direnç on iki bin dokuz yüz seviyesiydi. Buraya dikkat edelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde risk iştahı yükseldi. E, altında ufak bir gerileme var. Yalnız şöyle bir durum var. Geçtiğimiz birkaç gün geriledi. Neden? Çin'deki salgının etkisinin yavaş yavaş absorbe edilmeye başlaması, artı A B D tahvil getirilerinin e, yükselmesi altını bir miktar geriye çekmişti. Ancak on dört kırk beşten itibaren, saat dilimi olarak söylüyorum, on dört kırk beşten itibaren ons altında ufak tefek, özellikle on beş dakikalık grafikte baktığımız zaman mum kuvvetlerinin yükselmeye başladığını gözlemliyoruz. Hemen dönüyorum tekrar risk iştahı ile alakalı bu hafta neyi takip edeceğiz? Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi çok önemli. Burada e, piyasa o, bu veriye kilitlenmiş durumda deyim yerindeyse. Çünkü e, sıkılaşma politikalarının ne derecede olabileceğini biz bu gelen veriden takip et, etmeye çalışacağız. Tahmin etmeye çalışacağız. Sıkılaşma politikasının yansımalarını ise riskli varlıklara e, kaçış mı yoksa riskli varlıklardan kaçış mı olduğu yönünde bir karara varmamız gerekecek ve bu da kripto para birimlerini etkileyecektir diyorum. E, genel e, piyasa koşulları bu şekilde ilerliyor. Kendi iç dinamiğimizdeki haberlere bakacak olursak İngiltere Hazine Bakanlığı'nın, sizin için beş altı tane başlık derledim bu arada. İngiltere Hazine Bakanlığı'ndan e, bir alarm durumu söz konusu, harekete geçmiş durumdalar. Özellikle stable coinlerle alakalı ki biliyorsunuz ödemelerde de fazlasıyla kullanılmak için e, talep görüyor. Ancak burada bir parantez açalım. Özellikle Terra Vakfı'nın çıkardığı U S T'nin sarsılması ve sıfırlanması.
E, Hazine Bakanlığı'nı harekete geçir, geçirdi ve bir ön bilgilendirme formu çıkartıldı. Bu form henüz parlamentodan geçmedi. Parlamentodan geçmeden önce Ağustos ayında tekrar diğer ilgili kurumlar tarafından onaylanacak ya da reddedilecek. Ardından parlamento tarafından riskleri, belirsizlikleri ve koşulları değerlendirilip onaylanmış olacak. Ancak burada belirtmemiz gerekir ki direkt Terra denmese bile Hazine Bakanlığı'nın Terra olayından sonra stablecoin'lere mesafesini biraz daha arttırdığını gözlemliyoruz. Öbür haberimiz Rusya Merkez Bankası ile alakalı. Biliyorsunuz Rusya Merkez Bankası savaş zamanından önce e, kripto paralara karşı mesafeli yaklaşıyordu ve e, burada yasaklanması gerektiği yönünde e, bir takım söylemler geliştiriyordu. Özellikle Hazine Bakanlığı'yla çatışıyordu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla çatışıyordu bu anlamda. Şimdi Merkez Bankası Başkan Yardımcısından kritik bir açıklama geldi. Özellikle dolar, euro ve kripto paraları kapsayan e, aslında önümüzdeki süreçte çerçevenin nasıl çizileceğine, daha doğrusu uluslararası arenada oyunun nasıl oynanacağına dair e, bize biraz ipucu vermiş oldu. Bu noktada dolar ve euronun rezerv para birimi olma özelliğini yavaş yavaş kaybedeceğinin üzerinde durdu. Neden? Aslında e, çok da yanlış bir söylem olmayabilir. Çünkü Rusya-Ukrayna savaşı bize gösterdi ki e, ülkeler, rezerv para birimi sıklıkla kullanılan ülkeler e, Rusya'nın mesela varlığını, varlıklarını birçok uluslararası e, bölgede, uluslararası ticarette yasakladı, e, el koymaya çalıştı vesaire. Bir sürü kritik mevzu yaşandı ve e, bu noktada varlıklar kısıtlanmıştı. Yani rezerv para birimi olarak eğer doları ya da euroyu kullanıyorsanız demeye getiriyor. E, ben demiyorum. E, Rusya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı diyor. Bunu kullanıyorsanız, sıkıntıya girerseniz bu ülkelerle varlıklarınız dondurulabilir. Aksi bir durumda karşı, durumla karşılaşabilirsiniz ve diğer ülkeler de bunu gördü demek istiyor. Diğer ülkeler bunu görüp kendi planlarını ona göre çizmeye başlayacaklar. Özellikle Asya ve Orta Doğu'ya atıfta bulunarak bunu, bu söylemi geliştiriyor ki e, bölgeler, Kafkaslar, Orta Doğu kendi arasındaki ticaret e, ağına baktığımız zaman, ödeme dengesine baktığımız zaman ve bir üst e, seviyede Asya'ya gittiğimiz zaman e, ödemelerinde çoğunlukla dolar ve euro kullandığını biz zaten gözlemliyorduk. Ancak bu savaşın ardından kripto paralarında masaya seçenek olarak oturduğunu ve Rusya Merkez Bankası'nın da e, kendi tutumunda bir ılımlı hava yaratmaya çalıştığını e, gözlemliyoruz ki muhtemelen ticarette e, kripto paraları kullanacak Rusya. Ama bunun bunu söylerken kripto paraların riskli varlıklar olduğunun da altını çizerek bir açıklama yapıyor. Evet, volatilite yüksek, risk biraz yüksek olabilir ama en azından bağımsız ölçütte ticari ilişkilerde e, ülkeler arasındaki transferde kullanılabilecek güzel bir enstrüman diyoruz. Öbür haberimize geçelim. Cardano ile alakalı.
E, Cardano bir yılın ardından güzel, yani son bir yılın en hacimli yükselişini yaptı diyebiliriz. Hacim bakımından baktığımız zaman Ethereum'u üçe katladığını gözlemliyoruz. Böylelikle CoinMarketCap verilerine göre altıncı sıraya yükseldi ama hala e, Cardano yatırımcısı da geçtiğimiz e, süreçte gördüğü şaşalı e, dönemine geçiş yapmak için o kritik bandı kırmış değil. Bunu da teknik analiz bölümümüzde inceleyeceğiz. E, bu kritik uluslararası ilişkileri ilgilendiren üç, iki haberimiz ve Cardano haberimizde. E, bunun dışında Terra Vakfı ile alakalı yine bir haber var. Luna ile ilgili biliyorsunuz Luna Classic ve Luna olarak ayrılıyordu ve e, eski Luna yatırımcıları Luna Classic sahibi oluyordu ve yeni çıkacak olan E T, e, Luna iki nokta sıfır ağının üzerine çıkacak olan e, bu Luna'lara, Luna'larla e, airdrop yapılacaktı. Bu airdroplarda da sıkıntı olduğu gün itibariyle anlaşılmış bulundu. Eksik Luna yatırılıyor bakiyelere, e, cüzdanlara. E, merkezi borsalarda bu biraz daha süreç yavaşlıyor ve eksik geçiyor. Ben fazla yatırılanı da biliyorum bu arada. Yani bir kısma eksik giderken bir kısma fazla gidiyor. E, Terra Vakfı bununla alakalı açıklama yaptı ve sorunun kaynağını biliyoruz dedi. Geçtiğimiz süreçte de olduğu için sorunun kaynağını hep biliyorlar. Muhtemelen e, bir ara düzeltecekler inşallah. E, Arap ülkeleriyle alakalı bir e, durum var. Biliyorsunuz Rusya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Orta Doğu ve Asya'yı işaret ederek atıfta bulunarak e, dolar ve euro kullanımı azalabilir demişti ve kripto paralara yönelim gerçekleşebilir demişti. Birleşik Arap Emirlikleri merkezinde bulunan bir şirket kripto parayla ödeme kabul etmeye karar verdi. E, bu tarz, yani Orta Doğu'da kurulu olan şirketlerin yavaş yavaş artık özellikle uluslararası arenada faaliyet gösteren e, ve uluslararası ticaret yapan firmaların yavaş yavaş bu alana da geçmeye başladığını gözlemliyoruz. Lafı daha fazla dolandırmayayım. E, haber akışlarımız bu yöndeydi. Küresel piyasaları değerlendirdik, iç dinamiklere baktık, yansımaları inceledik. Hemen CoinMarketCap verilerine şöyle bir göz atalım hızlıca. E, Bitcoin son yirmi dört saat içinde yüzde sıfır nokta otuz yedilik bir e, e, pay bıraktı yatırımcısına. Ethereum yüzde sıfır nokta yetmiş bir oranında eksi de. E, bunun dışında B N B yüzde sıfır nokta on üç eksi de, Cardano yüzde üç nokta elli yedi eksiye dönmüş durumda. Yaptığı ivmenin ardından e, tepki satışları gerçekleşiyor. X R P bir kısım pozitif ilerliyor. yedi numarada e, sıfır nokta sıfır sıfır yedi artıda gözüküyor son yirmi dört saat içerisinde. Evet ve Bitcoin dolar grafiğimize <clears throat> geçiş yapalım. <coughs> Günlük grafiği inceliyoruz. Düşüş trendinin hala kırılamadığını gözlemliyoruz. E, hali hazırda bizim geçtiğimiz e, videoda üzerinde durduğumuz otuz bir bin sekiz yüz yetmişin üzerinde tutunamadığını söyleyebiliriz. Şöyle biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Bölgenin üzerine iğne attı ama e, bu geçtiğimiz süreçte test ettiği ve toparlamaya başladığı o çizdiğim e, kırmızı alandan çıkış yapamadı. Hem bu kırmızı alanı hem de düşüş trendinin direnç bölgesine yaklaşıp buradan tepki aldığını gözlemliyoruz. E, iğne attığı bir bölge var dedik. Burada kapanış gerçekleştirmedi. otuz bir bin sekiz yüz yetmişin üzerinde kapanış yapması lazım. Ve e, şurada hemen otuz üç bin dolaylarında da kritik bir direnç var. Bu da düşüş trendinin direnç bölgesi olarak adlandırabiliriz. Yani otuz bir bin sekiz yüz yetmişte otuz üç bin bant aralığından sıyrılma yönü yukarı yönlü hareketlilik açısından önemli olacak. Pozitif ayrışabilirse eğer. Hareketli ortalamalara bakıyoruz. Burada aslında bakacak olursak e, güzel pozitif bir geri dönüş var. Çünkü yedi günlük hareketli ortalama on dört günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru kesti. Hacimli alımlar devam ederse işimiz biraz daha kolay. Dün doji yaptı bu arada Bitcoin dolar paritesi günlükte. E, kararsızlık mumu, yatırımcılar karar aşamasında. Bugünü yeşil kapatabilirse biraz daha hacimli bir alışla, e, hele ki otuz bir bin sekiz yüz yetmişin üzerinde bir yeşil görüntü görürsek yukarı yönlü hareketliliğin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Ufak tefek sarkmalar olabilir. Nereye kadar tolere edelim? otuz binlere kadar tolere edelim ama otuz binin altı yine risk düzeyini arttıracaktır ve yirmi sekiz bin beş yüz ila yirmi altı bin sekiz yüz kırk seviyesi e, gündeme yeniden gelebilir. Şu an itibariyle en azından e, özellikle saatlik e, grafikte beliren simetrik üçgen formasyonunun bir yukarı yönlü kırıldığını ve hedefe doğru yola çıktığını, ancak otuz bir bin sekiz yüz yetmişin üzerinde güçlü alıcılar bulamadığını söyleyebiliriz. iki. Düşüş trendini hala kıramadı. üç. Doji sonrası yeşil mum, bugünü yeşil kapatmamız lazım. Yükseliş için e, gerekli olan kriterler bunlar. Bunları sağlayamadığı takdirde yeni ilk çekileceği bölge otuz bin dört yüz ve otuz bin bant aralığı diyebiliriz. Genel anlamda e, pozitif ilerleme için bu kritik e, seviyeleri takip etmekte yarar var. Ethereum dolar paritesine geçtim. dört saatlik grafikteyim. Düşüş trendindeki fiyatlamayı görüyoruz ve on dört günlük hareketli ortalama ekseninde fiyatlanıyor. Biraz yavaş kaldı Bitcoin'e göre Ethereum açıkçası. E, aslında bakacak olursak zincir verilerinde e, pozitif görünüm var. Ethereum iki nokta sıfır depozit kontratlarda kilitlenen Ethereum'lar özellikle düşüş sırasında iyice artmıştı ve tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşmıştı.
Ancak hacimsel bakımdan inceleyecek olursak e, Ethereum'daki alış hacimleri çok çok düşük seviyelerde kaldı ve hala aşırı satım bölgesinde fiyatlanıyor. Aşırı alım bölgesine geçiş yapamadı. Yani e, şu an kırk üç dolaylarında bir ellileri geçebilsek R S I'da o zaman işimiz biraz daha kolay olacak ve belki de aşırı alım bölgesinde ilerlemeye devam edecek ama biz henüz hareketli ortalama ekseninden e, çıkamadık ve hareketli ortalamaların durumu da yedi ve on dört günlük e, ortalamalara baktığımız zaman hala pozitif bir gösterge sağlamıyor bize ve Ethereum dolar paritesi hala iki bin dolar seviyesinin altında. Önce iki bin ve iki bin seksen altı bandını geçmeli. Daha sonrasında iki bin dört yüzler ve sonrasında düşüş trendinin direnç bölgesi ne kadar ivme yakalayabilir. Ancak bu cılızlık devam ederse Ethereum dolar paritesinde de bin dokuz yüz yirmi ve bin yedi yüz yirmi e, bantları göz önünde bulundurulmalı. Özellikle bin yedi yüz yirmiye dikkat diyorum. Çünkü bin yedi yüz yirmiden sekerse şurada e, göstermiş olduğum kırmızı çizgiyi aşağı yönlü kırmış olacak ve bin beş yüzlere kadar e, daha önce kırdığında sarktığı bir bölge, açıkçası ilk etapta bin beş yüzlere kadar geri çekilme bekleyebiliriz. Evet, Tron'a geçiyorum. Yine günlük grafikteyim bu sefer. Düşüş trendini zorluyor diyebiliriz. E, kırmış gibi gözüküyor ama hala şu kırmızıyla çizdiğim bölgeyi geçmiş değil. Yani bunun için biz Tron e, adına kritik bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz. sıfır nokta sıfır dokuz ile şurada sıfır nokta sıfır dokuz yirmi üç e, bant aralığından pozitif ayrışması lazım. Yani o kırmızı alanı hacimli bir şekilde yukarı yönlü kırması lazım. Böylelikle biz düşüş trendinden sıyrıldığını e, söyleyeceğiz ve sıfır nokta sıfır doksan dokuz, sıfır nokta on bir, sıfır nokta on iki doksan seviyeleri ardı sıra takip edilebilir. Şöyle geniş bir çanak yapıp yapmayacağına bakacağız açıkçası. Şu an itibariyle sanki çanağı böyle zikzak yaparak e, tamamlama yoluna gidiyormuş gibi geliyor ama e, bunun için e, yani eğer bir çanak yapıyorsa sıfır nokta on iki doksanlara kadar güzel bir ivme bırakabilir, güzel bir kar payı e, bırakabilir yatırımcısına. E, ondan sonra sıfır nokta on iki doksanda bir de kulp yapıp yapmayacağına bakıyor oluruz. Ama şu an hala hazırda ilk etapta Tron için söyleyebileceğimiz, evet yatırımcısına bir fırsat sunabilir ama ilk kırmızı çizgiyi geçmesi lazım. Hacimli alımların devam etmesi, eğer çanak çiziyorsa bu görünümü bozmaması lazım. Aşağıda sarkabileceği bölge hareketli ortalama eksenine doğru geri çekilebilir ama şuradaki simetriyi kaybetmemesi lazım. Yani burada da pay bırakacak olursak en kötü ihtimalle sıfır nokta sıfır altı doksan dört seviyesine kadarki olan geri çekilmeleri olağan karşılayalım. Bunun altında inerse eğer çanak görünümünden vazgeçelim.
Ve son paritemiz ada, Cardano e, çok fazla bekletti yatırımcısını. Geçmişte test ettiği üç on birlerden bir geri çekilmeye başladı. Kanal düşüş kanalına girdi. Sıyrıldı sıyrılıyor derken bir çanak yaptı. Çanak hedefini gerçekleştirdi. bir yirmi beşleri test etti ve bir yirmi beşlerden sonra yeni bir düşüş trendine girdi. Ee, kanal içinde hareket etmese de düşüş trendinde fiyatlandığını ve sıfır altmış seviyelerinde e, konumlandığını söylemek mümkün. sıfır altmışları kırmak için yeterli alıcı bulamadı ama bugün hariç dün ve ondan önceki gün güzel bir ivme e, yaratmış oldu ve hacimli alımlar geldi. Ethereum'dan daha fazla e, hacim biriktirdi tabanında. Düşüş trendinin direnç bölgesinden de tepki aldı. Bu trendi kırabilirse kabaca e, sıfır yetmiş üçlere denk geliyor. sıfır yetmiş üçlerden sıyrılabilirse sıfır seksen üç ve sıfır doksan üç seviyeleri takip edilebilir ve geçtiğimiz süreçte takip ettiğimiz e, bir yirmi beşlere kadar ivme yakalanabilir. Ama sıfır altmışlardan sekerse eğer e, sıfır kırk desteği ilk takip edeceğimiz destek noktası olacaktır. Onun da bir altında şu ileride baktığım sıfır yirmi dörtler e, göze çarpıyor. Cardano için e, geri çekilme süreci biraz sancılı oldu açıkçası. Çünkü çok uzun zaman birin altına inmemişti ve taban fiyat olarak biz biri izliyorduk. Yani en kötü ihtimalle biri test eder ve buradan toparlar diye bir algı vardı. Şu an itibariyle bir seviyesinin çok uzağına düşmüş durumda. O yüzden ilk etapta düşüş trendinin kırılmasını bekleyerek yeni alımlar gelebilir. Orada da kademeli olarak takip ederek e, yönümüzü çizebiliriz. Sonraki stepte de bir yirmi beşler göz önünde bulundurulabilir. Yani düşüş trendini kırsa bile bir yirmi beşlerde takılma ihtimali var Cardano'nun. Aşağıda sıfır kırktaki konumunu koruması düşüşler için kritik. Ee, eğer sıfır kırkı kırarsa yeni bir dip arayışına girebilir. sıfır yirmilerde yeni bir dip arayışında günlük grafikte karşımıza çıkan kritik seviyeler e, diyebiliriz. Evet, piyasanın genel seyri e, bu yöndeydi. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Önemli kritik bilgileri ve nereye kadar nasıl değerlendirebileceğimizi anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.